Lacreon. Günlük kullan at kontak lenslerle ilgili sevilecek çok şey var. Temizlemek ya da bakım yapmak yok. Seyahat için idealler. İlk defa lens kullananlara kolaylık sağlıyorlar. Eğer kimi zaman gözlük kullanmayı seviyorsanız istediğinizi takma esnekliğine sahipsiniz. Ayrıca her zaman yepyeni ve rahatlar. Çünkü her gün yepyeni bir lens kullanıyorsunuz. Peki her günün sonunda ilk taktığınızdaki kadar konforlu olacaklar mı? İşte bu başka bir sorun. One Day Acuvue Moist marka kontak lensler Lacreon teknolojisiyle bu soruna mutlu bir son verebilir. One Day Acuvue Moist marka kontak lensler hidrojel materyale sahiptir. Hidrojeller suyu tutar ve suyu gözlerinizin canlı kalabilmesi için gerekli oksijeni taşımak için kullanır. Lensleri daha uzun süre nemli tutmak için diğerleri blister solüsyonunun içine ıslatıcı madde ekliyor. Ama her göz kırptığınızda ıslatıcı madde gittikçe yok oluyor. Gün sona ererken lenslerinizi nemli hissetmeniz için yeteri kadar nemlendirici kalmayabilir. Acuvue'nun özel Lacreon teknolojisi ıslatıcı maddeyi lens materyalinin içine yerleştirir. Kalıcıdır. Göz kırpmalardan etkilenmeyen nemden bir tabaka oluşturur. Lensleriniz daha uzun süre nemli kalır. Göz kapaklarınız tüm gün boyunca lenslerinizin üzerinden rahatça kayar. Belli bir noktaya gözlerinizi kurutacak şekilde uzun süre baksanız bile. Eğer toz ya da polenler gözlerinizi kaşındırıyorsa, Lacreon teknolojisine sahip One Day Acuvue Moist marka kontak lensler size yardımcı olabilir. Her gün yepyeni bir lensle güne başladığınız için uzun süreli kullandığınız diğer lenslerin aksine lenslerinizde oluşacak birikintilerin sebep olabileceği küçük rahatsızlıklar büyüyemez. Lacreon teknolojisine sahip One Day Acuvue Moist marka kontak lenslerini kullandığınız sürece Acuvue markasının rahatlığı pratik hale getirmesinin tadını çıkaracaksınız.